Melis'e söyleyebileceğim tek şey, inşallah yıllar sonra bir Türkan Şoray, bir Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Filiz Akın gibi sen de ön sıralarda yine böyle umut veren oyuncuları alkışlarsın. İnşallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkürler tekrar.
İzninizle ben de birkaç bir şey söyleyebilirim, değil mi? Ee, başta beni böyle bir ödüle layık gördüğü için siyad, e, SİYAD'ın değerli üyelerine çok teşekkür ederim. Ee, onun dışında Serdar Hocama binlerce ve binlerce kere bana böyle bir şans verdiği için çok teşekkür ederim. Ee, ve partnerim Nejat'a e, çok teşekkür ederim. Ee, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan aileme ve son olarak da özellikle bu işi yapmama sebep olan ve bana benden çok inanan Özlem Durak'a hepinizin önünde çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, çok teşekkür ederim. <laughs>
Tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Tebrikler.
Başarılar.